Merhaba arkadaşlar, ben Kırgız Türk Manas Üniversitesi'nin Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 3. sınıfında okuyan 110401011 numaralı öğrencisiyim. Benim projemin adı Başlangıç Sınıf Öğrencileri için Matematik Dersinden Soru Oluşturma ve Deneme Metodu. Amacımız başlangıç sınıflara aritmetik işlemleri öğretmek, öğretmene deneme yapmada yardımcı olma, yani öğretmenin soru hazırlama ve puanlama işini bilgisayar yapacak. Her öğrenciye verilen soru farklı olup kopya çekme olasılığı yok denilecek kadar düşük olacak. Açıklama verirsek bu projede matematik öğretmeni ve öğrenciye kolaylık sağlamak için bilgisayar teknolojisinden faydalanma yolları gösterilir. Bu aşağıdaki gibi yapılır. Bilgisayar uygulaması rastgele sayıyı öğrencinin hangi sınıfta okuduğuna göre kaç basak sayı üretileceğine bakılarak üretir ve sayılar arasında yapılacak işlemi öğrencinin hangi işlemi yapabileceğine bakılarak belirleme şemasından faydalanılarak öğrenciye verilecek deneme sorusu oluşturulur. Deneme sonuçları veri tabanına yazılır. Bu verilere bakarak öğretmen öğrencinin hangi soruyu nasıl cevapladığını, bir sonraki denemede hangi metottan faydalanması gerektiğini analiz etmeye yardımcı olur. UML diyagramı böyle. Öğretmen servere öğrencilere soruyu kolaylaştırır ve sorular sayısını verir. Server soruyu öğrencilere hazırlar ve sonra öğrencilerin cevaplarını veri tabanına yüklenir. Öğretmen veri tabanından öğrencinin verdiği cevapları analiz ederek servere gönderir. Benim bu programım tamamıyla C# programlama dilinde yapılmıştır. Burada veri tabanını nasıl oluşturulduğu gösterilir. Eğer veri tabanında tablo olmadıysa tablo oluşturma burada oluşturulur. Eğer biz öğretmeni seçersek öğretmenin sayfasına gideriz. Eğer öğrencini seçersek öğrencinin sayfasına gideriz ve test aşaması yapılır burada. Şimdi programımızı çalıştıralım. Username ismini yazalım. Password. Öğretmeni seçeriz. Burada öğrenci hakkında bilgi gösterilir. Mesela Sınıfı ikinci sınıf olsun. Logini parolası 129 olsun. Ekle dediğimizde eklendi. Test oluşturma sayfasında sınıfı gösterilir. İkinci sınıf olsun. Sorular sayısı 4 olsun. Burada sayı basamağı gösterilir. Mesela 2 dersek burada sorular hazırlandı. Öğrencinin listesi burada gösterilir. Mesela ikinci sınıf öğrencileri listesini burada görebiliriz. Burada help basamağını help tıkladığımızda bizim hakkımızda bilgi verilir. Çıkıyoruz. Yine çalıştırırsak buraya username, öğrencinin loginini giriteceğiz. Parolası 29. İkinci öğrencini seçeriz. Burada sorular verilir. Birinci soru, sorunun cevabı 1. İkinci sorunun cevabı 64. Üçüncü sınıfın cevabı mesela 45 diyelim. Dördüncü soru 81 olsun. Burada öğrencinin verdiği cevap gösterilir. Mesela Anara Düşebayeva ikinci sınıf öğrencisi 25 puan almış. Burada tıkladığımızda öğretmenin loginini giriteceğiz. Pasportu. Login'e tıkladığımızda öğrencinin verdiği cevap veri tabanına aktarılır. Benim projem bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.